Herkese yeniden merhabalar. Varonline kullanıcılar için düzenlediğimiz her hafta dört kişiye forma çekilişimizin bu haftaki bölümüne hoş geldiniz. Forma çekilişlerimize katılmak için Varonline uygulamasını indirip size yöneltilen VAR sorularını evet ya da hayır şeklinde oylamanız yeterlidir. Çekilişimiz uygulamamızda ilk yüze giren kullanıcılar arasında olacağı için hakemin VAR incelemesi yaptığı sırada oy kullanırsanız sistemde daha fazla puan kazanabilirsiniz. Yeni kullanıcılarımız için de hemen kısaca örnek göstermek istiyorum. Ekranın sol üstünde bulunan VAR bölümüne tıkladığınızda haftalık olarak VAR sayılarını görebilirsiniz. on ikinci haftada sizlere altı tane VAR sorusu sormuşuz. Hemen bir örnek göstermek istiyorum. Ankaragücü Konyaspor maçının seksen sekizinci dakikasında penaltı var mı diye sormuşuz. Sizlere bildirimler bu şekilde gelecek arkadaşlar. Siz de buna evet ya da hayır şeklinde cevap vererek puan kazanacaksınız. Puan kazandığınızda ne oluyor? İlk yüz listesi oluşuyor. O nerede? Hemen ekranın sağ üst köşesinde istatistikler bölümünde. Buraya girdiğinizde kendi isminizi buradan kontrol edebilirsiniz. Burası her hafta güncellenmektedir arkadaşlar. Ben bu listeyi aldım arkadaşlarımdan. Şurada şu şekilde. Bunu çekiliş sayfasına kopyaladım. Burada bu şekilde hazır durumda. Evet arkadaşlar, bu haftanın çekilişini hazırsanız başlatıyorum hemen. Çekiliş ismimiz Varonline Forma Çekilişi. Kazanan talihli sayısı dört kişi olacak. Yedek talihli sayısı da dört kişi olacak. Evet, hazırsanız bu haftanın kazananları belirle diyorum. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bu haftanın kazananları belli oldu. Birinci sırada Hakan, ikinci sırada Farnolle, üçüncü sırada Mikitaryan, dördüncü sırada Lozano. Evet, kazanan kullanıcımızı tebrik ediyoruz. Siz de böyle her hafta düzenlediğimiz forma çekilişlerine katılmak istiyorsanız Varonline uygulamasını indirin, VAR pozisyonlarını oylayın, çekilişe katılın. Haftaya yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.